Videomuzun konusu Mehdi. Bugünlerde sıkça gündeme geliyor. 2019'da Mehdi gelecek, 2018'de Mehdi gelecek. Şimdi biraz evvel de internet haberlerine bakarken eski İran Cumhurbaşkanı Ahmedinejad'ın böyle bir demeci var. 2020'de Mehdi gelecek. Herkes birinin gelip kendisini kurtarmasını bekliyor. Oysa ki Kur'an'da Yaradan diyor ki siz hala aklınızı kullanmıyor musunuz? Ve Kur'an'ın ilk emri oku diyor. Arkadaşlar, bilinçte kıyam eden, bilgiyle kıyam edebilen, hayatın gerçeklerinin farkına varan kişi zaten önce kendi Mehdi'sidir. Sonra çevresinin Mehdi'sidir. Siz bilinçlendiğiniz zaman, zaten bilinçli bir kıyam ettiğiniz zaman bu sefer çevrenize bilgileri aktarmaya başlarsınız. Onları uyandırmaya çalışırsınız. Herkes çevresinde 5-6 kişi uyandırsa milyarlar, milyonlar yapar. Onun için herkes kendi Mehdi'sidir. Birilerinin gelip sizi kurtarmasını beklerseniz çok beklersiniz. Zaten Hazreti Muhammed'in kızı Fatma anamıza şöyle bir sözü var. Diyor ki kızım, sakın babam peygamberdir diye güvenme, kendini kurtaracak olan sensin diyor. Benim sizden tek farkım peygamber olmam. Bakın burada peygamberin bile bir uyarısı var. Şimdi şöyle söyleyeyim, 2015 yılında ben Mevlana Vakfı'nda eğitim alırken Türkiye'de başkanlık sisteminin geleceği, başkanlık sistemini kuranların bunu ellerine yüzlerine bulaştıracaklarını, ondan sonra birilerinin gelip bu sistemi düzelteceğini, ama tabii ki halk olarak biz doğru gördüğümüz neyi kabul edip yani çoğunlukla ona destek olursak o baştaki kişi de onu ancak o şekilde doğru öğretebilir. Yoksa ki tek kişi gelip de binlerce insanı nasıl ikna edecek, nasıl yönetecek? Halk bunu kabul edecek ki o da başarılı olsun. Yani her milletin, her toplumun mutlaka bir lideri vardır. Mesela Atatürk de kendi döneminin bilinçte kıyam yapmış Mehdi'sidir. Her toplumun bir lideri mutlaka vardır tabii ki yani. Önemli olan bilinçte kıyam edip Allah'ın ilk emri olan okuyu yapabilmek. Bunu beceremeyen toplumlar Orta Doğu toplumları gibi hep birilerinin gelip kendini kurtarmasını beklerler. Yani bugün bu Tevrat'ın da mantığına aykırı, İncil'in de mantığına aykırı, Kur'an'ın da mantığına aykırı. Ben Tevrat'ta, İncil'de okumuş biriyim. Orada da şu zaman birisi gelip sizi kurtaracak, şöyle diyecek, böyle diyecek demiyor. Herkes görevini yapmış zaten. Efendim Musa da sizde kayıtlı, İsa da sizde kayıtlı, Muhammed de sizde kayıtlı. Yeter ki siz kendinizi okumayı becerin. Kendinizdeki bu bilgiyi açığa çıkarmaya çalışın. Siz bunu açığa çıkarmaya çalışmazsanız, bir gayretiniz olmazsa birisi gelip sizi kurtaracak diye bir mevzu yok.
Hani bir saçmalık var ya, anlatırlar, derler ki kestiniz kurbanların işte koçlar Sırat Köprüsü'ne geçerken işte koça göğe biniyormuşuz. O koçlar Sırat Köprüsü'nden bizi geçiriyormuş. Demek ki biz insan olarak aklımızı kullanamıyoruz. Bir tane koça muhtaç olduk. Sırat Köprüsü'nden o bizi kurtaracak. Ya böyle şeyleri bırakın Allah aşkına. Şunu söylüyorum. Artık şu mezarlık dininden kendinizi bir kurtarın. Bilinçlenin. Kur'an mezarlıkta okunacak bir kitap değildir. Yaşayan ölülerinize Kur'an okuyun, ilahi nizamın farkına varsınlar, yaşayan ölü olmaktan kurtulsunlar diyor. O yüzden lütfen kız erkek demeden bütün çocuklarınızı eğitin. Okuma yazma bilmeyen eşiniz varsa onları okula gönderin, eğitin. Hacı Bektaş dergahının girişinde diyor ki kızlarınızı, kadınlarınızı okutun çünkü evdeki çocukları yetiştiren onlardır. Cahil anne iyi evlat yetiştiremez efendim. O yüzden her ne arar isen kendinde ara demiş Hacı Bektaş. Her şey sizde kayıtlı. Siz yeter ki ilim bilim konusunda, yani ilmin bilimin peşinden koşun, okuyun. Kendinizdeki ışığı keşfedin. Kendi kurtarıcınız kendiniz olun. Başkalarının gelip sizi kurtarmasını beklemeyin. Hepinize saygı sevgiler sunuyorum. Sürçülisan ettiysem affola, saygılar.